Yapacağım.
Güzel, çok güzel.
Arkadaşlar 2 Kasım 2015 Pazar günü gece saat 22'de VIP'deki tuvaleti temizlerken efendim temizlik işçisi olarak çalışan Emrah Evrensel adlı arkadaşımız VIP'de 24.500 euro bir para görüyor. Ve gördüğü bu parayı alıp anında, o anda görev yapan yetkili DHM yetkililerine teslim ediyor. Görevliler de bunu sayarak tutanak altına alıyorlar. Kasaya koyuyorlar. Bir müddet sonra da parayı kaybedenler gelip araştırıyorlar ve parayı yine tutanakla sahibine teslim ediyorlar. Herkesin huzurunda Emrah Evrensel kardeşime bu yüksek ahlak ve sicilinin bir ifadesi olarak kendilerine teşekkür ediyorum. Ayrıca çoluk çocuğuna bırakacağı en büyük bir miras olarak ben böyle bir teşekkür belgesi veriyorum. Türk milletinin bir takım değer yargılarının kaybetmediğinin en güzel örneklerini Emrah kardeşimiz kendisi muhtaç olduğu halde bu parayı acil ihtiyacına karşılayabilirken yahut da mütevazi bir eve alabilecekken kendisi getirip bunu yetkiliye teslim etmesi açısından örnek bir hareket davranıştan dolayı tekrar onu tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum. Sorabilirsiniz Ali Bey.
Şimdi Emrah kardeşim sen bir de hem hislerini, duygularını hem de nasıl buldun, tuvalette mi buldun, nerede buldun, bir de en son olarak da bir de sakıncası yoksa maaşını da söyleyebilirsen seviniriz yani.
Sen, efendim. Siz sonra da ben buldum desin. Evet.
Tamam mı canım?
Şimdi abi ben görevi başladığımda polislere yemek almaya gitmiştim. VIP'de görev yaparken. Yarım saat sonra WC'yi kontrol etmeye gittim. Bilmiyorum adamı görmedim çıkarken o parayı unutan kişinin. Parayı unutanı bilmiyorum kim ne olduğunu. O arada bir WC bir kişi daha girdi. Adam bana bakıyordu. Suratıma 2-3 kere üst üste baktı. Parayı gördü. İlkinde dedim acaba niye acaba sorayım dedim. Niye bakıyorsun diye abi diye soracaktım. Baktım cevap vermedi. WC'nin yan kabinine girdi. O arada yaklaştım. Para masayı demir tuvalet kağıdı attıklarının üstüne yemi üstüne atmışlardı. Kağıdın üstüne şeffaf dosyanın içine koymuşlardı. O arada düşündüm. Ne yapsam diye hani o arada götürebilirdim. Düşünmedi değil yani. İnsan şeytandır. Her şey gelebilir o arada. Şeytan girebilir yani.
Şeytan ona girebilir.
Ama ben ne yaptım? İyilik düşündüm. Haram hiçbir zaman, hiçbir zaman, hiçbir zaman hiçbir şey gelmez.
Her zaman cebinden daha fazlası çıkar. Ve haramdan da bir şey elde edilmez. O arada sabit olan bir tane abi vardı bizim orada çalışan. Gittim Yusuf abiye gittim söyledim. Dedim abi bunu ne yapalım, sen daha iyi bilirsin. Burayı daha iyi biliyorsun. Ben daha 2 haftalığımdı. Daha yeni oraya gelmiştim. Gittim ona sonra DHM'ye teslim ettik. Orada görev yapan Caner abiye teslim ettik. Ondan sonra zaten vardiya bittikten sonra parayı zaten soruşturmaya gelmişler. Para kaybettik diye aramışlardı. Olay yok.
Sen ne kadar zamandır Ketenberk'te çalışıyorsun?
10 ay, 11 aya yakın oldu yani.
10 liraya. Asgari ücretle mi çalışıyorsun?
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Aferin sana.
Peki şeyle görüşme şansın oldu mu? Parayı kaybeden kişiyle.
Paranın sahibi. Yok. Yok şu an aramadı yani. Telefon da bende değil zaten. Evin telefon numarası benim. Ben telefonu da taşımıyorum kolay kolay.
Evli misin, bekar mısın?
Bekar.
Bekar.
Bekar abi.
Askerliğini falan yaptın mı?
Askerliğimi yaptım da girdim bu işe. Almıyorlardı da.
İyi.
Askerlik yaptıktan sonra girdim.
Askerliğini yaptın. Hadi bakalım.
Sağ olun.
Kemal Bey'in de herhalde söyleyecek.
Evet. Evet Kemal Bey, siz de şey yaparken.
Siz de bir fikrini de söyleyin Kemal.